Evet, Amerika'da korona. İlk durağımız benzin istasyonu. Yaklaşık 40 litre benzin aldım. 25 dolar. Şöyle fiyatta göstereyim. 2.33. Çok bir değişme yok. Evet dostlar, önlemimizi aldık ve alışverişe çıktık. Maskelerin hepsini satmadık tabii ki, bakın. Amerika bildiğin hayalet şehir oluyor yavaş yavaş. Niye Marshalls'tayım? Çünkü bu gece saat 12'den itibaren her yer kapatılacak. Kapatılmadan aldığım birkaç bir şey vardı. Onları iade edecektim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Marshalls buranın en ucuz kıyafetlerini satar. Ve normalde bu saatlerde full olurdu. Ama içeride kimse yok. Kimse yok. Birazdan Stop and Shop'a gireceğim. Evet arkadaşlar, burası Stop and Shop. Görmüş olduğunuz gibi. Reyonları komple gösteriyorum. Bakın. Burada bir şunlar kalmış. Ve birkaç parça bir şey kalmış. Reyona bakın. Şöyle bakabilirsiniz. Evet, bir başka reyon. Özellikle bu cam kaplardaki kavanoz şeyler falan. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Hepsine saldırmışlar. Hepsine. İnsanlar panik içerisinde deli gibi stok yapıyorlar. Bakın. Şurada biraz şunlardan kalmış. Şöyle geldiğimizde yine boş göreceksiniz. Şunun sebebini hala bilemiyoruz. Tuvalet kağıtları niye sold out oldu? Bakın. Böyle bir şey var mı ya? Bu şaka olmalı yani. Tuvalet kağıdı ne alaka lan? Hani dışarı çıkamayacaksın. Tuvalet kağıdına mı ihtiyacın var yani deli gibi? Hadi maskeleri anladık. Hand sanitizer'larını anladık. Ama buna anlam veremiyoruz arkadaşlar. Sana yemin ediyorum dünyanın en berbat işiymiş maskeyle dolaşmak. N95 mask yani en iyilerinden. Asya'da falan insanlar hasta olduğunda maskeyle geziyorlar ya, hakikaten büyük saygı yani topluma. Ve hani ben hep diyordum ya, hayattayım, sağlıklıyım, elim ayağım tutuyor. Her şey çok güzel. Yani hiçbir şey olmasa bile Amerika'ya, Avrupa'ya istediğin yere gidemedin. Sınavı kazanamadın, istediğin kadar para yapamıyorsun. Ama bunlar bile mutlu olmak için yeterliyken şimdi sağlığımızı tehdit eden bir durumla karşı karşıyayız ve herkes şu an ne diyor? Ah be, bundan 3 ay önce hayat ne güzeldi, her şey normaldi. Şimdi her yer kapanıyor, sokağa çıkamıyoruz ve her an sevdiklerimizi kaybetme korkusuyla yaşıyoruz. Ama tabii ne olacak? Hayat bir normale dönse be, normale dönse diyeceğiz. Sonra hayat normale dönecek elbet. Bu olay bitecek. Sonra aynı insanlar yine Starbucks'ta kahvesi biraz şekerli ya da biraz yumuşak geldi diye barista ile kavga etmeye. Sabah uyandığında hava biraz kapalıysa güne lanet ederek başlamaya devam edecek. Yapacak bir şey yok. Dostlar eve geldim. Bir Türk marketine uğradım. Orada da kolonya bitmiş. Yani Türkiye'de bitmediği yetmiyor. Amerika'daki Türk marketlerinde de bitmiş. Bu sabah Walmart'a da uğramıştım. Kamera yanımda yok. Telefonla çektim. Telefondan bilgisayar atarken aygıta bağlanamıyor falan diye bir sorun veriyor. Bilen varsa sorunun çözümünü aşağıya yazsın. Bakın.
Evet dostlar, içeri girer girmez zaten bir sıra görüyoruz.
Sırayı görüyor musunuz?
Görmüş olduğunuz gibi.
Bu bir tane kasanın sırası bakın.
İnsanlar alışverişlerini yapıyorlar. Ve kocaman bir sıra var burada.
Ya dükkanın içine giriyorsunuz ki Walmart'ın ne kadar büyük olduğunu buraya gelenler bilir. Dükkanın yarısına kadar sıra var. Millet deli gibi alışveriş yapıyor.
Şurası komple bitmiş. Burada biraz kalmış.
Ve bunlar hani sadece olan şeylerin bitmesi değil. Dolduruyorlar da bitiyor.
Tavuklar komple bitmiş.
Bir yandan Walmart çalışanları sürekli dolduruyor.
Yani şöyle göstereyim işte size.
Sürekli mal getiriyorlar. Sürekli mal geliyor. Bakın.
Bakın bunların hepsi boş demek. Sol
Abi şaka gibi ya.
temizlik.
Temizlik reyonlarına bakın ya. Adamlar anlamını kimsenin çözemediği bir şekilde tuvalet kağıdına saldırıyor.
Plastik
Bunu da Twitter'da gördüm bakın. Reyonlara bakın Allah aşkına. Arkadaşlar olayın ciddiyeti giderek artıyor. İtalya'da dün ölen kişi sayısı 368'di. Bugün 349. Çok ölümcül, çok tehlikeli, çok hızlı yayılan bir virüs. Şimdi ne oldu? Bu virüsü griple kıyaslayan en başta Trump. Ekrana çıkıp kelle paça için bir şey olmaz diyen cahiller. Ne oldu? Herkes olayın artık ciddiyetinin farkına vardı. Türkiye'de dostlar öyle bir problem var ki. Şöyle 10 ya da 15 tane adam var, tamam mı? Konu İdlib, adamların hepsi İdlib konuşuyor. İşte İdlib, Orta Doğu stratejistleri, bilmem şunu şuraya sokalım, buraya girelim, buraya buradan füze atalım falan. İdlib gündemi değişiyor. Bu 15 kişi bir anda koronavirüsü uzmanı oluyorlar. Aynı profesör ya bir hafta önce İdlib tartışıyordu, bir hafta sonra virüs için efendim şunları şunları. Ya kardeşim İsviçre çakısı gibi profesör mü olur ya her şeyi bilen? Ya eğitim seviyesi fark etmiyor, yer mekan fark etmiyor. Amerikan başkanı bir hafta önce, daha bir hafta önce diyordu ki işte normal gripten binlerce insan ölüyor. Medya bunu hiç haber yapmıyor. Korona diye bir şey çıkmış bilmem falan filan. Cahilce söylemlerde bulunuyordu. Şimdi çıktı diyor ki bir hafta nasıl durum buraya geldi bilemiyoruz. Binlerce Amerika'da case oldu. Şimdi Los Angeles shutdown yaptı. New York shutdown yaptı. Barlar, restoranlar, clublar hepsi kapalı. Sadece gidip take out yapabiliyorsunuz, delivery yapabiliyorsunuz. Restoranda yemek yiyemiyorsunuz. Gymler kapanıyor. Alışveriş merkezleri kapanıyor. United Airlines, Amerika'nın en büyük havayolu şirketlerinden biri. Bir tane hissesi 90 dolardı, 34 dolara çakıldı. Amerikan borsası günlerdir zarar ediyor. Tesla mesela ben Instagram'da da paylaşıyordum. 809'lara çıkmıştı. Şimdi 400'lere indi. Apple 200'lere indi. Şimdi ne oluyor? Market düştükçe, Bitcoin düştükçe, Bitcoin de 10.000'di. 5.000'e 4.000'e düştü. Millet daha da satıyor bu sefer.
Daha da korkuyor. Ulan diyor işte nakit para olsun, ne olacağı belli değil. Dış yemek alabilecek paramız kalacak mı? Satıyor, nakit paraya geçiyor millet. O yüzden herkes dolara abandı mesela, dolar yükseldi. Nakit paralarda da en güvenli birim ne? Dolar. Millet dolara abandı, dolar oldu 6.40. Ya arkadaşlar son 2 haftadır hakikaten çok enteresan şeyler oluyor. Almanya Başbakanı Merkel bu hastalık Almanya'nın %60 %70'ine yayılacak diyor. İngiltere Başbakanı, bunu canlı gördüm izledim yani. Sevdiklerinizi kaybetmeye hazır olun diyor. Yani normalde mesela ne olur? Çok büyük bir mes olur ortalıkta. Politikacılar çıkar. Sakin olun, çok abartacak bir şey yok. O olay kontrol altında, büyütecek bir şey yok falan derler. Şu haritayı yorumlarda paylaşırım. Amerika'ya bakınsanıza abi, vaka açıklanmayan yer kalmadı ya. 46'dan fazla state'te var şu an. Bakın toplam 180 bin case oldu. 7000'den fazla ölen insan var. Türkiye'de vaka sayısı 47'ye çıktı. Yani bu iş artık ciddiyetini arttırıyor. Millet tabi hala işin komplo teorilerinde. Bakın şunu paylaştım. Abi Amerika'yı iki tane büyük aile yönetiyor ya. Başlar onlar çıkarıyor petrol için. Büyük oyun. Ben büyük oyunu gördüm. Ya o kadar çok sığır var ki. Adam bak tweette ne demiş. Esnaf vereceği para üstünü şaşırıyor. Ama korona ile Siyonizm arasındaki derin bağdan 3 saat söz edebiliyor. Minibüs şoförünün videosu çıktı. Koronayı bunlar çıkarıyor, Ebola'yı bunlar çıkarıyor. Ya abicim sen yolcunu al, para üstünü ver ya. Yani sen de büyük oyunu görürsen bu işin tadı kaçar artık. Bir başka tweet. Komplo teorilerini neden seviyorsunuz? Sorun cahil olmanız, ahmaklığınız değil. Açık ve net söyleyeyim. Sorun cahil ve ahmak kalmak istemeniz. Ve vasatlığa duyduğunuz derin hayranlık. Cahilliğinizi ve ahmaklığınızı kutsamak istiyorsunuz. Vasatlık da size istediğinizi veriyor. Komplo teorisi paradoksu tamam. Karanlık emelli güçler var tamam. 100 yıllık hesaplar güdüyorlar tamam. Her şeyi çok gizli kapaklı kuruyorlar. Hepsine tamam da bu kadar büyük oyun dönüyorsa siz gerçekten bunları görebilecek kadar akıllı olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Yani düşünün işte, tapınak şövalyeleri olsun, masonlar olsun, işte küreselciler, ulusalcılar, dünya yöneten o iki büyük aile toplanmış bir şeyler yapıyor ve bunu Bayburt'ta kahvede batanatak adam biliyor. Ver bakayım kozu, hoppa. Dış güçler, dış küreselciler, ulusalcılar. Yani ezberlediği, ezbere duyduğu şeyi buradan böyle aktarıyor. Ben Türkiye'de en çok din ticareti yapılıyor zannediyordum. Hakikaten komplo teorisi ticareti daha çok yapılıyormuş. Daha çok alan var. Ama bu komplo teorilerini yayanlar, isim vermiyorum, ekranlara çıkıp yeni dünya düzeni, Illuminati, şu bu zırvalayanlar var ya. Onlar akıllı insanlar. Onlar salak değil. Onlar bu işten para kazanıyor. Onların hepsini al, Amerika'ya getir.
Amerika'da bir televizyona çıkar, millet bir kere götüyle güler, sonra siktir ederler. Ama Türkiye'de maalesef bunun alıcısı çok. Millet bunu yediği için bu adamlar kitaplar yazmaya, konferanslar vermeye, televizyonlara katılmaya, günden güne zengin olmaya devam ediyorlar. Benim yaşıtlarım bilir. Biz lisedeyken 2009-2010 yılları bir Illuminati dalgası dönüyordu. Açın mesela Sagopa Kajmer'in Ateşten Gömlek şarkısı, Illuminati yazın, YouTube'da duruyor mu bilmiyorum. Sagopa Kajmer işte adam Illuminati onu esir almış, ateşten gömlekleri giydim çıkamıyorum diyor, işte bilmem o şarkının her kelimesine bir anlamlar yüklüyorlar. İşte Cem Yılmaz bilardo oynuyor. Atıyor sayıyı 6-6-6 yapıyor. Aa işte Illuminati. Tek gözlü Deccal, Lady Gaga, bilmem Sertab Erener bu işareti yaptı, birinci oldu. Bu sığırlara ne oldu şimdi? Bunları tartışıyorlar. Nerede Illuminati? Nerede hani bütün dinler kaldırılıyordu? Yok abi böyle bir şey. Yani Illuminati olsa, bütün dinleri kaldıracak olsa, bütün ünlüleri etkisi altına alsa, emin ol minibüs şoföründen duymazsınız arkadaşlar. Bu adamların kazandığı para çok mu umurumda? Bana ne? Tosuncuk bile 1 milyar TL tokatladı bizim milletten. Beni ilgilendirmez abi. Ama beni izleyen genç takipçilerime sesleniyorum. Lisede, üniversiteye yeni geçmiş. Yani böyle komplo teorilerine prim vermeyin. Bunlarla kafanızı bulandırmayın. Şimdi virüs ilk çıktı. Ne dediler? Çin büyüyor. Çin Amerika'yı sollayacaktı. Amerika Çin'e virüs attı. Çin ekonomisini yerle bir etti. Değil mi? İlk söyledikleri buydu. Ne oldu şimdi? Çin virüsü kontrol altına aldı. Bir bir hastanelerini kapatıyor. Hatta bırak kontrol altına almayı, Avrupa'ya, Amerika'ya yardım etmeye başladı. Jack Ma bizim Ali Baba'nın kurucusu. 500 bin koronavirüs test kiti, 1 milyon maske Amerika'ya bağışladı. Hatta yola çıktı ürünler. Yani burada şundan bahsedeceğim. Adamların bu tezi çöktü. Çünkü şu an en çok etkilenen İran, İtalya, Güney Kore ve Amerika olacak yakında. Şimdi bu adamlar ne diyecekler? Bu sefer virüsü Çin çıkardı Amerika ve Avrupa'yı dize getirmek için. Anladın mı? Yani Amerika'da Avrupa'da kontrol altına alınsa, atıyorum Rusya'da patlasa, Amerika çıkarmıştı aslında Çin ve Rusya'yı durdurmak için. Anlatabiliyor muyum? Yani her zaman bir şey bulacaklar. İşte İran'da devlet yetkililerine bulaşmış. İşte İran'ın en büyük düşmanı Amerika, Amerika yaptı. Amerika'da yetkililere bulaşsa diyecekler ki bu sefer İran planlamıştı. Yalandan kendisine de bulaştırdı ki onun yaptığı belli olmasın. Yani bu sığırlar her zaman bir teoriyle karşınıza çıkacak. Bu insanların taktiği çok basit. Komplo teorileri sattığı için bu adamlar buradan ekmek yiyorlar değil mi? Şöyle düşünün. 2010 yılında adam Twitter açmış olsun. X adamın ismi. 2010 yılından 2020 yılına kadar 10 yıl boyunca her gün bir tane komplo teorisi üretsin. Bak bir tane. Günde 100 tane tweet atabilir. Bir tweet. 10 yılın sonunda 3650 adet Komplo teorisi olur. Bu komplo teorilerinden 1'i 2'si 3'ü değil bakın. 36 tanesi bile tutsa %1. Adamın söylediği 100 şeyden 99'u çıkmamış, biri çıkmış. Bu adam şimdi ne yapacak? Geçmişe gidecek. O %99'luk kısmı silecek. Geri kalan 36 tane komplo teorisi var ya, bir bir böyle attıkları. Onları retweet yapacak. Diyecek ki aa ben demiştim. Millet diyecek ki aa hocam siz söylemiştiniz. Arkadaşlar Kobe'nin helikopter kazasında öleceğinin tweet'i de atıldı. Hatta bunun çizgi filmi de yapıldı. Adam helikopterde kaza yapıyor, işte çıkıyor camdan, elinde kupaları var falan.
Shit! It's Kobe Bryant!
Niye? Çünkü milyonlarca tweet atılıyor. Binlerce, on binlerce çizgi film, çizgi film bölümü yayınlanıyor. Simpsonlar Trump'ın başkan olacağını bildi. Ya kardeşim Trump zaten başkanlıktan bahsediyordu. Adamlar da bir bölümünde Trump'ı başkan yapmışlar. Belki de başka bölümünde atıyorum Elizabeth'i yaptı. Başka bölümünde Joe Biden'ı yaptı. Başka bölümünde Bernie Sanders'ı yaptı. Hangisi tutarsa o gündeme geliyor. Aa bak bildi. Lütfen komplo teorilerine kulak asmayın. Lütfen uzmanları dinleyin. Gerçek uzmanları, Dünya Sağlık Örgütü'nü, Sağlık Bakanlığı'nı. El temizliğinize önem verin. Ellerinizi sürekli yıkayın. Kalabalık ortamlara girmeyin. Çok insanlarla yakın temasa girmeyin. En önemlisi ya, çok basit. Çok zorda kalmadığınız sürece evden dışarı çıkmayın. Ben yaklaşık bir haftadır günde en fazla bir kere dışarı çıkıyorum. O da yemek falan almak için. Ne antrenmana gidiyorum. Zaten jimler kapandı. Ne Boston merkeze gidiyorum. Ne bir bara, restorana gidiyorum. Yok. Evde araştırma yapıyorum. Kitap okuyorum. Bir şeyler izliyorum. Yani siz de durumun ciddiyetini kavrayın dostlarım. Bir kişinin hastalık kapması veya ölmesi çok mühim değil. Fakat o kişinin, ama bu kişinin bu hastalığı çevresine, hiç suçsuz annesine, babasına, teyzesine, babaannesine bulaştırması, onların da akabinde diğerlerine bulaştırması, çok insan ölmesini istemiyoruz. Çünkü İtalya'da da böyle oldu. Daha 2 hafta önce kadar herkes dışarı çıkıyordu, geziyordu, eğleniyordu. Çok büyük problem yoktu. Gençler hastalığı kaptı. Evdeki yaşlılara da bulaştırdılar. Gençler hastalığı atlattı. Yaşlılar bir bir ölmeye başladı. Yani ben koronavirüs konusunda gripmiş, şuymuş, ölüm oranı buymuş falan hiç konuşmadım. Çok da soruldu abi ne düşünüyorsun falan. Şey çok basitti. Ben BESYO mezunu, 24 yaşında bir adamım. Ne anlarım virüsten. Yetkililerin söylediklerine dikkat alıyoruz. Bu kadar. O yüzden lütfen siz de bilmediğiniz konular hakkında ben bilmiyorum deyin. Gerçekten bilmemek bir erdem. Ben de mesela çok görürsünüz. Soru bana çok soruluyor. Abi Kanada mı Amerika mı? Benim cevap basit. Bilmiyorum. Çünkü Kanada'ya hiç gitmedim. Kanada'da hiç yaşamadım. Kanada ile ilgili tek bildiğim şey soğuk olması. İşte öyle dostlarım. Videoyu hiç bitiresim yok ya. Yani yapacak hiçbir şey yok abi. Videoyu normalde bitireyim, editleyeyim, onu yapayım, şuraya yetişeceğim falan olurdum. Yani dışarı çıkamıyoruz. Ben bu aralar bol bol Instagram'dan canlı yayın yaparım. Siz en iyisi beni Instagram'dan takip edin. Evde sıkıldıkça açar açar konuşurum.
Yani dışarı çıkmıyorum. Sadece bir insanla iletişim içerisindeyim. Hastalık bana geçse de geçmiş olsa da bir şekilde bulaştırabileceğim kişi sayısı en fazla bir. O yüzden vicdani olarak rahatım. Hastalığı da uzmanların söylediğine göre uykusu düzenli olan, beslenmesi sağlam olan ve spor yapan bireyler hafif atlatıyormuş. Yani o konuda da içim rahat. Ama inşallah tabii ki hastalığı kapmayız. Ve umarım bugün kaç? 16 Mart. 16 Nisan'da bir video daha yaparım ve her şey biraz daha normal dönmüş olur. Vakalar Çin'deki gibi yavaş yavaş artmaya başlar. Ölüm oranları azalır. Hayat biraz daha normale döner. Çünkü hakikaten okuduğumuz, izlediğimiz distopyalar gerçek olduğu gibi 1984 diye bir kitap var. Birazını okudum artık içim almadı yani. Kitapta anlatılanlar gibi aynı hayat acayip bir yere gidiyor. Amerika'da mesela tuvalet kağıdı sıraları oldu ya. Onun dışında bir de insanlar silah için sıraya girdi. Niye? Çünkü olaylar çığırından çıkar, yemek bulamayız ve orman kanunlarına dönersek fight or flight, kill or be killed muhabbeti. Yani direkt savaşa hazır olmak istiyor insanlar. Umarım işler çığırından çıkmaz. Size de dostlarım bu karantina günlerinde tavsiyelerim, okullarınız tatil oldu. Dışarı çıkmıyorsunuz inşallah. Bol bol okuyun. İngilizce çalışın. Hatta ben de size İngilizce videolar çekeyim. Yani bu 14 günde değerlendirin. Evde böyle kumanda elde virüs var dışarıda ne yapayım diye takılmayın. Benim Amerika'dan aktaracaklarım bu kadar. Daha normal günlerde inşallah görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hemen yorumlara gelin. Ben de video yükleyince yorumlara bakacağım. Biraz orada sohbet edelim. Görüşürüz.